Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok'ta daha önceden arkadaş olup ya da dost olup sonradan kavga edip düşman olan ya da araları bozulan TikToker'ları ve neden kavga ettiklerini, aralarının neden açıldığını açıklayacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve video ile ilgili düşüncelerinizle kavga eden kişilerin ve kavgalarının hakkında ne düşündüğünüzü videoya yorum olarak yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Yaklaşık bir senedir sevgili zannettiğimiz ikili ayrılıp kavga ettikleri zaman aslında yakın arkadaş olduklarını, sevgililiklerinin sahte olduğunu, prim için birlikte olduklarını gösterdiklerini öğrenmiştik. Ancak küslükleri uzun sürmemişti. Yakın arkadaş olan Mehmet ve Didem tekrar barıştıklarını, bu oyunu birlikte oynadıklarını, iki tarafın da hatası olduğunu söylemişlerdi. Geçtiğimiz aylarda Arya'nın Eda için yola çıktıklarını, yolda bulduklarına değişti deyince Eda'nın cevap vermesi üzerine kavga etmişlerdi. Ancak geçtiğimiz haftalarda Eda'nın Antalya'ya gitmesiyle ikili barışmış ve videolar çekip paylaşmışlardı. Birkaç ay önce bir anda araları açılan ikili birkaç hafta önce küfürlerin havada uçuştuğu büyük bir kavga etmişlerdi. Ancak bir hafta önce Berya'nın bittiği gün yayın açıp barıştıklarını açıklamışlardı. Şu anlardan ayrıldıktan sonra araları açılan Cemre ve Sude geçtiğimiz haftalarda birbirleriyle ilgili sevgi sözcükleri kullanmış, aralarında sorun olmadığını söylemişlerdi. Yaklaşık bir senedir kavgalı olup konuşmayan yakın arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda barıştıklarını açıkladılar. Simge'nin yakın arkadaşı olan Berfin'in eski sevgilisiyle sevgili olmasından dolayı küsen ikili geçtiğimiz günlerde Berfin'in doğum gününde bir araya gelip barıştılar. 3 hafta önce Ezgi Gizem'in kitabı çıktığı zaman Ceren'in storiesinde paylaşmaması yüzünden Ceren'e kırıldığını söyleyen ikili birkaç gün önce ortak yayın açıp aralarında sorun olmadığını söyledi.
Simge Barankoğlu ve kardeşi Selin ile bir olup Eceronay ile büyük bir kavga edip birbirlerinin ifşalarını yayınlayan ikili, Pınar'ın Ece'ye hak vermesiyle barışmışlar ve arkadaş olmuşlardı. Birkaç ay önce birbirlerini değer vermemekle suçlayan iki dost, 3 ay önce barıştılar ve yeniden eskisi gibi dost oldular. Birkaç ay önce büyük bir kavga edip ardından birbirlerine sallayan eski dostlar Berfin'in doğum gününde bir araya gelip barışmışlardı. Yakın arkadaş olan ikili Öznur'un Enes Alf ile sevgili olmasından sonra Enes'le kavgalı olan Buse ve Öznur da kavga etmiş, birbirlerinin arkasından sallamışlardı. Ancak bir hafta önce zaten önceden aralarındaki sorunları halleden ikili birlikte video atmış, Özbu dostluğu kaldığı yerden devam ettiğini açıklamışlardı. Yaklaşık bir senedir araları bozuk kavgalı olan yakın arkadaşlar 2 ay önce Ceren Yaldız'ın takipçilerinin ısrarları üzerine canlı yayında Yaren'i görüntülü aramasından sonra ikili barıştıklarını açıkladı. Ancak eskisi gibi dost olamadıklarını dile getirmişti. Sude'nin yakın arkadaş olduğu Berfin'in eski sevgilisi Yağız Çiçek ile sevgili olması üzerine kavga edip küsen ikili geçtiğimiz günlerde Sude'nin Yağız'dan ayrılması ve Berfin'in yeniden Yağız'la sevgili olup ayrılmasından sonra aynı ekipte oldukları için bir araya gelen Sude ve Berfin barıştıklarını, aralarında bir sorun kalmadığını açıkladı. Ancak eskisi gibi olamayacaklarını da söylediler.